Hoş geldiniz. Bugün e, İslam düşünce tarihinde ve özellikle Osmanlı ilim geleneğinin, yani Osmanlı düşünce tarihinin ana damarlarından birinin şekillenmesinde e, merkezi bir rol oynayan Sa'düddîn et-Teftâzânî'nin entelektüel mirasını ele alıyoruz.
Evet, elimizdeki kaynak metinde zaten Teftâzânî'nin yaşamını, e, Şerhu'l-Akāid, Şerhu'l-Makāsıd, el-Mutavvel gibi hani hepimizin bildiği temel eserlerini ve düşünce dünyamızdaki bilhassa da Osmanlı entelektüel coğrafyasındaki kalıcı izlerini inceliyor.
Bu çerçevede bugünkü temel tartışma sorumuz aslında şu. Teftâzânî'nin öğretileri ve eserleri Osmanlı medrese müfredatını ve genel düşünce yapısını ne ölçüde ve hangi yönde şekillendirdi? Yani onun etkisi Osmanlı düşünce tarihinde tek ve baskın bir Eş'arî çizgi mi yarattı, yoksa bu etki daha çeşitli ve e, diyalektik bir etkileşimler bütününün önemli bir parçası mıydı sadece? Ben bu tartışmada Teftâzânî'nin özellikle Şerhu'l-Akāid gibi metinler aracılığıyla Osmanlı ilmiye sınıfının düşünsel yönelimini ağırlıklı olarak Eş'arilik eksenile, yani kelamda vahyin akıl karşısındaki önceliğini vurgulayan o ana akım Sünni ekole oturttuğunu savunacağım.
Ben ise Teftâzânî'nin Osmanlı düşüncesindeki yadsınamaz ağırlığını elbette ki bunu kabul ediyorum, bununla birlikte Osmanlı entelektüel hayatının tek bir ismin veya Eş'arilik gibi tek bir ekolün hegemonyasında olmadığını ileri süreceğim. Farklı teolojik ve felsefi akımların aslında eleştirel bir diyalog içinde varlığını sürdürdüğünü ve Teftâzânî'nin bu zengin, çok katmanlı Osmanlı düşünce mozaiğinin önemli bir parçası olduğunu ancak tek belirleyicisi olmadığını düşünüyorum.
Peki, benim pozisyonumu biraz daha açmama izin verin o zaman. Teftâzânî'nin kelam alanındaki eserleri Şerhu'l-Akāid ve Şerhu'l-Makāsıd gibi, bir de Belâgat yani retorik alanındaki el-Mutavvel ve el-Muhtasar gibi çalışmaları, bunlar Osmanlı medreselerinde yüzyıllar boyunca temel ders kitabı olarak okutuldu. Bu hani sıradan bir tercih değil, bir sistemin inşasıydı adeta. Özellikle Şerhu'l-Akaid'in bu kadar yaygın kullanımı, Osmanlı ilim zihniyetinin Eş'arî temeller üzerine kurulu olduğu yönündeki o genel kanaati e, oldukça destekler nitelikte. Kaynak metnimiz de zaten bu duruma işaret ediyor. Teftâzânî eserlerinde Eş'ariliği oldukça net bir şekilde savunuyor. Mesela ahlaki değerlerin kaynağı olan hüsün ve kubuh meselesi var bilirsiniz. Orada Maturidilerin aksine aklın değil, vahyin belirleyici olduğunu savunan Eş'arî tavrı benimsiyor.
Maturidiliğe yönelik bu ve benzeri eleştirileri e, Eşariliğin Osmanlı'da kök salmasında bayağı etkili oldu. Dahası kaynakta da belirtildiği gibi Molla Fenari gibi Osmanlı'nın kurucu alim kuşağının Teftazani'nin eserlerini okutmayı teşvik etmesi, hatta rivayete göre bu eserlerin istinsahı yani kopyalanması için medrese tatilini uzatması gibi somut göstergeler var.
Evet, evet, o rivayet biliniyor.
İşte bu onun merkezi konumunu ve baskın etkisini kanıtlıyor bence. Teftazani'nin metodolojik dehası da burada kilit rol oynadı. Onun tahkik yani derinlemesine araştırma, tetkik yani inceleme, tahrir yani arıtma ve takrir yani sağlam delillerle sunma üslubu. Konuları ele alışındaki açıklık ve sağlamlık eserlerini vazgeçilmez kıldı ve bu metodolojik üstünlük e, savunduğu Eş'arî içeriklerin de Osmanlı ilim dünyasının adeta D N A'sına işlemesine yardımcı oldu. Hatta Teftâzânî ve çağdaşı Cürcani'nin Sa'deyn yani iki saat olarak anılıp ideal alim prototipi sayılması da bu baskınlığın bir göstergesi.
Tabii e, Teftazani'nin büyüklüğünü ve Osmanlı düşünce tarihindeki derin izlerini elbette teslim ediyorum. Metodolojik ustalığı, eserlerinin kalıcılığı bunlar tartışılmaz. Ancak Osmanlı düşünce geleneğini tek bir kişinin veya Eşarilik gibi tek bir ekolün şekillendirdiği fikrine e, benim itirazım var. Sizin baskın etki olarak tanımladığınız durumu ben daha ziyade yaygın ama aynı zamanda tartışılan bir etki olarak görüyorum. Kaynak metnimiz de zaten bu tek yönlü bakışın Osmanlı düşünce tarihinin o karmaşıklığını tam yansıtmayabileceğine işaret ediyor gibi. Mesela metin Osmanlı medreselerinde sadece Teftâzânî veya Eş'arî eserlerin değil, farklı eğilimlere ait metinlerinde bir arada okutulduğunu vurguluyor. Hani Mu'tezili, yani vahiy karşısında akla daha fazla önem atfeden ekol, Zemahşeri'nin El-Keşşaf tefsiriyle Eş'arî Beyzabi'nin Envarü't Tenzil tefsirinin birlikte ders programlarında yer alması. Bu durum tek düze bir yapıdan ziyade eleştirel ve diyalektik bir eğitim anlayışının varlığına işaret ediyor bence. Bir eserin Şerhu'l-Akāid gibi çok yaygın okutulması, onun her fikrinin sorgusuzca kabul edildiği anlamına gelmemeli. Osmanlı ilim geleneğinin en belirgin özelliklerinden biri, canlı bir şerh yani yorum, haşiye yani kenar notu ve tenkit yani eleştiri kültürüdür. Teftâzânî de bu eleştirilerden muaf değildi. Kaynakta da değiniliyor, Kirmani'nin onu Risaletü Tevhid adlı eserinde tekfire yani küfürle suçlamaya varan sert eleştirileri var. Veya meşhur rakibi Seyyid Şerîf el-Cürcânî ile Timur'un huzurunda yaptığı o belagat tartışması.
Bunlar onun fikirlerinin tartışılmaz olmadığını gösteriyor. Ayrıca Teftazani'nin Harizm, Semerkant, Horasan gibi farklı entelektüel merkezlerde bulunması, Mu'tezile gibi farklı gruplarla temasları kendi düşüncesini zenginleştirdiği gibi mirasının da tek tip bir kabul görmediğini anlamamıza yardımcı oluyor. Nitekim kaynakta belirtildiği üzere Fatih Sultan Mehmet, ikinci. Bayezid, Kanuni Sultan Süleyman gibi padişahların himayesinde eleştiri geleneğinin teşvik edilmesi de Teftâzânî etkisinin mutlak olmadığını, Osmanlı düşünce dünyasının dinamizmini gösteriyor. Hatta şunu da eklemek lazım, kaynak metnimiz Teftazani'nin kendi pozisyonunun bile aslında katıksız bir Eş'arî olarak tanımlanamayacağına işaret ediyor. Fahreddin Errazi'den etkilendiğini biliyoruz ama bazı konularda Eş'arilere katılmadığını, Maturidi görüşlere de yer verdiğini biliyoruz.
Şerhu'l-Akāid'in merkezi konumuna dönecek olursak, bu eserin yaygınlığının yarattığı etkiyi hafife almamak gerektiğini düşünüyorum. Yüzyıllarca medrese müfredatının temel taşı olması, ister istemez Eş'arî kelamının ana akım haline gelmesini sağladı ve sonraki nesillerin teolojik düşünce biçimini e, derinden etkiledi. Bu sadece bir ders kitabı okutmak değil, bir düşünce sistematiğini, bir zihniyet dünyasını aktarmak ve yerleştirmek anlamına geliyordu. Bu sistematik yerleşme baskın etki tanımını hak etmiyor mu sizce de?
Eserin yaygınlığını ve etkisini kesinlikle göz ardı etmiyorum, hayır. Ancak baskın kelimesi hani alternatiflerin veya eleştirilerin çok zayıf kaldığı, neredeyse mutlak bir hakimiyet çağrıştırıyor. Oysa durum daha karmaşık görünüyor bana. Dediğim gibi kaynak metin medreselerdeki çeşitliliğe, o Zemahşeri ve Beyzavi örneği gibi ve eleştiri geleneğine vurgu yapıyor. Şerhu'l-Akāid üzerine yazılan o sayısız şerh ve haşiyenin sadece açıklama olmadığını, aynı zamanda eleştiri ve farklı yorumlar içerdiğini de biliyoruz. Kirmani'nin tekfire varan eleştirisi bunun en uç örneği belki ama tek örnek de değil. Dolayısıyla Şerhu'l-Akāid bir dayatma metni olmaktan çok üzerinde yoğunlaşılan, tartışılan, hatta bazen sertçe eleştirilen bir referans noktası işlevi görmüş olabilir. Bu durum tek yönlü bir baskınlıktan ziyade dinamik bir etkileşime, hatta bir tür entelektüel mücadeleye işaret etmez mi?
Peki Teftazani'nin kendi teolojik duruşundaki tutarlılığa baktığımızda durum biraz daha netleşiyor sanki. Eserlerinde, özellikle kelam tartışmalarında Eş'arî doktrinini e, istikrarlı bir şekilde savunduğunu görüyoruz. Hüsn kubuh meselesinde Eş'arî tavrı benimsemesi bence önemli bir gösterge. Başka bir örnek vereyim. Allah'ın birliğini ispat için kullanılan ve Kur'an'daki Enbiya suresi yirmi ikinci ayete dayanan Burhân-ı Temânu delili, yani birden fazla tanrı olsaydı aralarında çatışma çıkacağı ve evrenin düzeninin bozulacağı argümanı, Bunu kesin bir mantıksal kanıt, burhan değil de daha çok ikna edici bir delil, iknai olarak görmesi, bu yorum Eş'arî kelamcıları arasında yaygın olsa da felsefi açıdan tartışmalı bulunmuş ve eleştirilmiştir. İşte Teftâzânî'nin bu gibi kritik noktalarda Eş'arî çizgiyi takip etmesi, onun Osmanlı Eşariliğinin temel referanslarından biri olarak kabul edilmesini sağlamıştır. Bu tutarlılık onun etkisinin yönünü belirlemede önemli değil mi sizce?
Teftâzânî'nin genel olarak Eşariliğe meyyal olduğu ve birçok konuda bu çizgiyi takip ettiği doğru, evet. Ancak kaynaklarımız onun bazı Eş'arî görüşlerine katılmadığını, hatta yer yer Mâtürîdî yani Eşariliğe göre akla ve insanın sorumluluğuna daha fazla vurgu yapan diğer ana akım Sünni kelam ekolü görüşlere de eserlerinde yer verdiğini belirtiyor. Kendi ifadesiyle de Eşarilerin bazı görüşlerine katılmadığını söylediği aktarılıyor. Ayrıca felsefeyi kelama dahil etmesi gibi metodolojik yaklaşımları veya işte bu Burhân-ı Temânu'yi yorumu gibi spesifik görüşleri nedeniyle çağdaşı Cürcânî veya daha sonra Kirmani gibi isimler tarafından sertçe eleştirilmesi, bunlar onun pozisyonunun ve dolayısıyla mirasının tek düze bir eşarilik olarak algılanmadığını, tartışmalı yönleri olduğunu gösteriyor. Peki, bu bariz eleştiriler ve kendi içindeki nüanslar varken, onun mirasının Osmanlı'da sadece tek bir yönde, yani katı bir eşarilik olarak alımlandığını söylemek ne kadar doğru olur? Bu durum, onun mirasının farklı yorumlara ve eleştirilere açık bir alan bıraktığını göstermez mi aslında?
Anlıyorum. Anlıyorum ne demek istediğinizi. Ancak Osmanlı medrese sisteminin genel yapısına ve oradaki idealize edilen figürlere baktığımızda Sa'deyn, yani Teftazani'ni Cürcani modelinin öne çıkması yine de anlamlı geliyor bana. Bu durum Osmanlı ilim anlayışının ve eğitiminin büyük ölçüde bu iki dev ismin çizdiği çerçeveye odaklandığını, onların eserlerinin ve metodolojilerinin bir standart oluşturduğunu gösteriyor. Elbette eleştiriler vardı, farklı sesler vardı, buna katılıyorum. Ama ana rota, takip edilen ana yol bu iki ismin mirası üzerinden şekilleniyordu sanki. Bu idealizasyon onların düşünsel ağırlığının ve belirleyiciliğinin bir kanıtı olarak okunamaz mı?
Sa'deyn'in bir ideal teşkil ettiği muhakkak doğru. Ancak bu idealizasyon, eleştirel düşüncenin köreltildiği veya alternatif yaklaşımların tamamen dışlandığı anlamına gelmek zorunda değil bence. Aksine kaynak metnimiz Osmanlı padişahlarının Fatih, ikinci. Bayezid, Kanuni gibi himayesinde eleştiri geleneğinin canlı tutulduğunu gösteriyor.
Medreselerde farklı ekollere ait eserlerin, hani Zemahşeri'nin Mutezili tefsiri, Beyzavi'nin Eş'arî tefsiri gibi birlikte okutulmaya devam etmesi de bu çeşitliliğin korunduğuna işaret ediyor. Hatta kaynakta geçen Kadı Burhanettin'in, Teftazani'nin eleştirdiği Sadr-ı Şeria'yı savunmak için eser kaleme alması gibi örnekler, bunlar entelektüel tartışmaların ne kadar canlı olduğunu ve tek bir otoritenin mutlak hakimiyet kuramadığını gösteriyor. Bu çok sessizlik belki de Osmanlı düşünce tarihinin asıl zenginliğiydi. Yani idealize etmek mutlaka diğerlerini yok saymak anlamına mı gelir?
Belki yok saymak değil ama e, geri plana itmek anlamına gelebilir. Burada Teftazani'nin metodolojisinin rolünü tekrar vurgulamak istiyorum. Kaynak metin onun tahkik, tetkik, tahrir ve takrirdeki ustalığına, yani konuları derinlemesine analiz etme, inceliklerini ortaya çıkarma, gereksiz detaylardan arındırma ve sağlam delillerle sunma becerisine dikkat çekiyor. Bu metodolojik üstünlük, eserlerini asırlarca akademik bir standart haline getirdi. Bu standartlaşma ister istemez savunduğu Eş'arî içeriklerin de yayılmasına ve adeta varsayılan pozisyon olarak kabul görmesine hizmet etti. Yani metodolojinin gücü, içeriğin benimsenmesini kolaylaştıran bir taşıyıcı görevi gördü diyebilir miyiz? Onun eserlerinin bu kadar yaygın olması, metodolojisi sayesinde içeriğinin de fiili bir standart oluşturduğu anlamına gelmez mi?
Metodolojik gücünü ve bunun eserlerinin kalıcılığındaki rolünü kesinlikle kabul ediyorum. Ancak bu yöntemler, yani titiz analiz, sağlam argümantasyon, açık ifade, özünde tarafsızdır, öyle değil mi? Aynı yöntemler pekala farklı görüşleri savunmak için de kullanılabilirdi ve nitekim kullanıldı da. Mesela Teftazani'nin eleştirdiği veya tartıştığı Cürcani de metodolojik olarak son derece güçlü bir alimdi. Yani yöntemdeki başarı içeriğin sorgusuz sualsiz kabulünü garantilemez. Teftazani'nin ustalaştırdığı bu metodoloji, kendisinden sonra gelen ve farklı teolojik veya felsefi görüşleri benimseyen pek çok Osmanlı alimi tarafından da örnek alındı ve kendi argümanlarını güçlendirmek için kullanıldı. Dolayısıyla metodoloji bir standart oluşturmuş olabilir, evet, ancak bu standardın sadece Eş'arî içeriği taşıdığını veya diğer içeriklerin aynı yetkinlikle sunulmasını engellediğini söylemek zor. Belki de bu metodoloji tartışmaların seviyesini yükselten genel bir araç haline geldi. Ne dersiniz?
Peki, toparlayacak olursak benim görüşüm şu yönde. Teftazani'nin eserlerinin Osmanlı medreselerindeki o olağanüstü yaygınlığı, bu eserlerin sahip olduğu metodolojik derinlik ve titizlik, ayrıca Osmanlı alimleri nezdinde yüzyıllar boyunca süregelen referans olma niteliği,
Bütün bunlar dikkate alındığında onun Osmanlı düşünce geleneğinin, özellikle de Eş'arî kelam çizgisinin şekillenmesinde merkezi ve evet baskın bir figür olduğunu düşünüyorum. Onun mirası sadece bir etki değil, Osmanlı düşünce tarihinin ana akımlarından birinin temelini atan, yönünü belirleyen bir olguydu.
Diyerek bitireyim. Ancak Osmanlı düşünce tarihini, bu zengin ve gerçekten çok katmanlı yapıyı yalnızca Teftâzânî veya onun temsil ettiği Eş'arî geleneğin merceğinden okumanın, kaynak metnimizin de işaret ettiği gibi bizi eksik bir resme götüreceği kanaatindeyim. Medreselerdeki o diyalektik eğitim anlayışı, Zemahşeri gibi farklı ekollerden metinlerin varlığı, Kirmani ve Cürcani gibi isimlerle yaşanan canlı tartışmalar ve padişahlarca da desteklenen eleştiri geleneği. Bütün bunlar Teftâzânî'nin bu karmaşık yapının şüphesiz çok önemli bir unsuru olduğunu ancak tek ve mutlak belirleyicisi olmadığını gösteriyor. Onun mirası, devam eden bir diyaloğun ve entelektüel etkileşimin önemli bir parçası olarak daha doğru anlaşılabilir diye düşünüyorum.
Sanırım ikimizin de üzerinde anlaştığı nokta şu: Teftâzânî'nin Osmanlı düşünce tarihindeki gerçek yerini ve etkisinin niteliğini tam olarak kavramak için sadece onun kendi metinlerine değil, aynı zamanda bu metinlerin Osmanlı coğrafyasında nasıl okunduğuna, nasıl yorumlandığına, eleştirildiğine ve hangi tartışmalara zemin hazırladığına bakmak gerekiyor. Yani alımlama tarihine ve içinde yer aldığı o zengin entelektüel bağlama odaklanmalıyız.
Kesinlikle katılıyorum. Elimizdeki kaynak metinde Teftâzânî ve mirası etrafındaki bu tür tartışmaların Osmanlı düşünce tarihinin dinamizmini, çeşitliliğini ve derinliğini anlamak için ne kadar verimli bir başlangıç noktası sunduğunu gösteriyor. Bu konu şüphesiz daha pek çok açıdan incelenmeyi hak ediyor.